Abi, Bu sefer meşhur da Beni şimdi tam meşhur edin Eminim tamam. meşhur değil i̇şte e, Değerli basın mensupları Değerli hemşehrilerimiz Buraya önemli bir konu için toplandık Gördüğünüz gibi Çayeli Belediyesi'nin Yapmış olduğu bir proje var Bu kapsamda burada bulunan Hükümet konağı, lojmanlar ve Jandarma yıkıldı Ve Çayeli yıllar sonra ilk defa Denizden buluştu ve nefes almaya başladı ancak e, buraya yapılacak proje halkın ve sivil toplum örgütlerinin ciddi anlamda tepkisini çekmekte. Çünkü yapılacak bina ve yapılacak e, proje neticesinde Çayeli'nin tekrar ölü kapanacak. Çayeli tekrar denizden koparılacak ve nefes alması engellenecek. Biz onun için e, buraya toplandık ve burada bir değişim istiyoruz. Biz bu değişimi Çayeli halkı adına istiyoruz. Çayeli'ndeki sivil toplum örgütleri adına istiyoruz. E, ve şunun da sözünü veriyoruz ki eğer e, Çayeli hemşerilerimiz 30 Mart akşamı Belediyeyi Milliyetçi Hareket Partisi'nin değerli adayına, Milliyetçi Hareket Partisi'nin kadrolarına teslim ederlerse e, burada Çayeli Meydanı'nın makus tarihi değişecektir. E, biz imar değişikliği ve resmi kurumlarla yapılacak e, çalışmalar neticesinde bu meydanı değiştireceğiz. Artın altındaki otoparkı bırakacağız. Buraya yeni bir düzenleme yapacağız. Sayın Belediye Başkanı adayımızın bu konuda çok güzel projeleri vardır. Ben kendisi için e, sizlerin e, nezdinde tüm Çayeli hemşerilerimizden destek talep ediyorum ve sözü değerli belediye başkan hmm. adayımız Cihan Cihangir Bey'e bırakıyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sayın basın mensupları, çok değerli çaylili hemşehrilerim. Hepinizin gördüğü gibi buradaki kamu binaları yıkılarak yine yerine hazırlanan projeyle eee belediye ve kaymakamlık hizmet binası yapılması projelendirilmiştir. Bu olay halkımızla görüşülmemiştir. görüşünmemiştir. Şahilindeki sivil toplum kurumlarıyla ile bir iş işare yapılmamıştır. Gördüğümüz kadarıyla Şahililer bu projeye tepkilidir. Eğer şayet hemşerilerim bizi beni takdir görür de 30 Mart'ta biz belediye başkanı seçilirsek biz söz veriyoruz. Bu proje değişikliğini yapacağız. Biz burada görsellik on plana çıkacak şekilde e, Çayeli'ni bu meydanı denizde buluşturacağız. Çayeli'nin hava sirkülasyonunu sağlamış olacağız. Bu konuda kararlıyız. E, halkımızın desteğini görüyorum bu konuda. Biz onculuk yapacağız. Ben belediye başkanı olarak bu proje değişikliğinde gereğini yapacağımı söz veriyorum. Bu vesileyle tüm çayelili e, vatandaşlarımızı saygı ve sevgililerime selamlarım. Kendilerinden destek bekliyorum. Oylarını bekliyorum. Tekrar selamlar, saygılar. Teşekkür ederim. Bir ekleme yapacağım. Ben bir haber vereceğim. onu da bir ekleyebilirsek. Eee sayın belediye başkan adayımıza teşekkür ediyorum. Ben burada bir müjde vermek istiyorum. Yarın eee İstanbul milletvekilimiz eski bakanımız Sayın Muratbaş Eskioğlu Bey eee Rize'ye geliyorlar. Yarın 13.30'da İsmail Kahraman Kültür Merkezi'nde bir e, aday tanıtımımız ve basın açıklamamız olacak. E, burada üretken Milliyetçi Hareket Partisi belediyeciliğine katılan yeni kadrolar var. Eski Fındıklı Anap Belediye Başkanı Sayın Gürhan Bey, e, Süleymanoğlu Hacı Süleymanoğlu Bey katılıyor kadromuza. Kendisinin adaylığını açıklayacağız yarın Allah nasip ederse ama çeyreğini yakından ilgilendiren bir konu var. E, eski değerli belediye başkanı Sayın Ahmet Yazıcı Bey... Milliyetçi Hareket Partisi'nde siyaset yapmayı tercih etti. Kendisinin de yarın Madenli e, Milliyetçi Hareket Partisi belediye başkanı adaylığını açıklayacağız. Yarın İsmail Kahraman Kültür Merkezi'nde büyük bir coşku içerisinde tüm halkımızı saat 13.30'da davet ediyoruz. Bu duyuruyu da buradan yapmış olayım. Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar ben 44 e, senedir Çayeli'de yapılan her güzel şeyin yanında, her kötü şeyin de karşısında. Şimdi bizim çayelimizde ikinci bir hata yapılıyor. Birinci hata yolun böyle geçmesi. Olun, ederim, e, affedersin Berlin Duvarı diye yazmıştı ve şimdi ikinci bir Berlin Duvarı yapılmak için biz de çayeli halkı olarak çayelin ikinci bir parka. Nasıl İstanbul'da Gezi Parkı'nı arkadaşlar eyleme aynı şey burada var bütün çaylıları burada tepki göstermesini bekliyoruz. İkincisi cezi parkı yani burası. cezi parkı. Biz daha iyi bir yere mesela postaneyi bir yere kaldıran Şu zaten sipahinin malını buradan alıp buranın altını iki kat yapıp karar yapıp şuradan çayını bir giriş verip sade giriş olarak çaylının çalışması esnafın daha iyi yapması için işte. çünkü gelen var yabancı vatandaş çayına gelmediği müddetçe çaylı iş yapmaz. Çünkü her gün aynı yüzler var. Buraya girecek yabancılar ki Murat çaylı esnafı da iş yapacak. Biz esnaf olarak ben tepkili Var böyle çok arkadaşım ama biz bir kere böyle bir şey oldu mu yok bir siyasi partide görünmüyor. Görüneceğiz. Herkes herkes Tepki manayı verirse verirse hiç fark etmez. Ama Çayırı'nda yapılan şeye tepkimizi göstereceğiz. Çünkü biz Çayırı'yız. Burada biz yaşıyoruz. Ben nasıl benden onun için ikinci nesil olduk insanlara isyan ediyoruz. Gelecek nesil de bize isyan etmesin. Çaylı halkı iyi bir parka kaptırdı. İkinci, çünkü Çayeli büyüdü birinci parklar ikinci park olsun hepinize teşekkür ederim ben bunu istiyorum bütün vatandaşlar da bu işe tepki göstermesini istiyorum ben sivil toplum e, kurumlarının başkanlarıyla bu konuyu görüştüm de e, bu anda projeyi hazırlayan bakanlar kendileriyle herhangi bir istişare iş yapmamışlar. Yani şunu gördüm bu proje hazırlanırken çağ bir ortak akıl oluşmamış. Sivil toplum örgütleri bu konuda e, bir istişare iş yapılmamış. Onların da tepkisini gördüm. E, keşke bu projeden önce bu olayla ilgili bir konsensus sağlansaydı bu proje burada yapılmazdı kanaatindeyim. Alt otopark olabilir. Üstünde görsellik on plana çıkacak şekilde e, bir meydan oturma alanı e, yeşil alan tabii bu uzmanlarıyla çalışarak çok e, görsellik on plana çıkacak şekilde e, bir bahçe yapılabilir buradan şehre bir giriş yapılabilir e, bu olabilir e, ben e, tabii ki bir proje hazırlandı bu proje değişikliği ile ilgili e, ilgili kurumlarla bu konuyu görüşüp ikna etmek gerekiyor. Yani tabii ki bu anda ihaleye çıkılmış. Yani bu projeyi şey noktasına getirmişiz bu anda getirilmiş. donulması biraz zor bir noktaya getirilmiş ama halkın desteğiyle değiştirilir kanaatinde.